Bugün sosyal medyada, şurada burada hadis diye ya da ayet meali diye bazen veriyorlar. Acaba bunları tahkik etmeden, yani gerçekliğini araştırmadan yayı vermek, bu da Allah adına ya da Resulullah adına yalan söylemek anlamına gelir mi? Efendim, çok iddialı konuşmayalım ama eğer yayılan söz uydurma bir hadis ya da ayet meali değil de gerçekten doğru bir meal değil de insanların heva ve arzularına göre oluşturdukları güya bir meal tarzında, tercüme tarzında bir sözse Allahu alem mesuliyet büyük olur. Bu yönüyle ayet ve hadis paylaşırken ya da Allah şöyle istiyor, Resulullah böyle istiyor derken insanın titremesi lazım. Her birimizin, ulemanın da titremesi lazım ya da kendine alim diye veya bilgin diye, uzman diye niteleyen kimselerin de buralarda çok ama çok hassas olması gerekiyor. Zira efendim Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili bir ayette onlar hahamlarını, ruhbanlarını, azizlerini Allah'tan başka kendilerine Rabler edindiler buyruluyor. Bu nasıl olur? Onlar Allah'ın haram kılmadığını haram der, siz de kabul ederseniz, efendim helal kılmadığını helal der, siz de onu kabul ederseniz onları Allah'tan başka Rabler edinmiş olursunuz. Efendimizin izahı böyle aleyhissalatü vesselam. Demek ki alimlere burada çok büyük sorumluluk düşüyor. Din adına insanlara bir şey söyleyen kimselere, tebliğcilere, davetçilere, ehli irşada, nasihatçilere, seminercilere, adına ne derseniz deyin, sohbetçilere çok şey düşüyor. Şöyle hatırlıyorum işte şöyle bir şey olacaktı gibi zan ifade eden bilgiler tahkik etmek şartıyla, ama tam kesin söylemiyorum ama böyle bir şey hatırımda var, hatırımda böyle bir şey kalmış, İnşallah gerçeğini öğrenip size getireyim demek tarzında belki olabilir. Ama böyle de demeden Resulullah'ın söylemediği bir şeyi ona nispet etmek, hele hele Rabbimizin söylemediğini ona söyletmek, yazarak söyletmek, kitapla söyletmek, yorumlarımızı kendi hevamıza, arzularımıza göre yaparak Allah'ın buyruğu budur diye ortaya sunmak en büyük zalimliktir. Cenab-ı Hak femen azlemu mimmen kezebe alallah. Allah'a yalan söyleyenden daha zalim kim olabilir? Ve kezzebe bis sıdkı iz ca'e. Ve bir de diyor Cenab-ı Hak, sıdk kendisine geldiği halde, kendi ayağına kadar gelmiş o hak ve hakikat, yani kelam-ı ilahi, peygamberimizle ilgili. İlahi hakikatler Sıdk-ı sadakat, sıdk dediğimiz dosdoğru bir şekilde diyelim, dosdoğru bir şekilde kendisine kadar geldiği halde bir de onu yalanlayandan daha zalim kim vardır? Birincisi Allah'ın söylemediğini söyleyene en zalim diyorduk. Aynı şekilde Allah'ın söylediği, indirdiği ilahi mesaj size kadar gelmiş ve siz onu yalanlıyorsunuz. Bu da en büyük zalimdir diyor Cenab-ı Hak. Burada da Allah'ın mesajına, ilahi efendim sözüne yalan nispet ediyorsunuz. Hakikati yalan diye iddia ediyorsunuz. Bunlar ne büyük zalimlerdir. Eleyse fî cehenneme mesvel lil kafirin. Kafirler için cehennemde kalacak bir yer yok mu zannediyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. Yani bunlar kafirlerdir. Allah'a yalan isnat eden de, Allah'tan gelen hakikati yalanlayan da her ikisi de kafir grubu içerisinde mütalaa ediliyor adeta. Böylesi nankörler, böylesi hakikati örtenler, böylesi hakikatleri yalanla süsleyenler, bunlar cehennemdeki yerlerine hazırlansın. Cenab-ı Hak cehennemle tehdit ediyor.